Boyutlu çevirme işlemini nasıl yaparız bunu göreceğiz. Tabii ki 3 boyutlu çevirme işleminden kastımız ne? Önce bunu tam göstereyim arkadaşlar. 3D rotation nokta CVF'i aldığımda ve mouse ile bu şekilde sevgili dostlar nesnemizi çevirebiliyoruz. Hem yatay hem de dikey olarak, yukarı aşağı olarak da sevgili dostlar nesnemizi istediğimiz gibi çevirebiliyoruz. Şimdi bu uygulamamızı nasıl yapacağımızı anlatacağız. Tabii ki bu uygulamanın başından sonuna kadar hazırlanmasında iki aşama var. İki ayak var. Bunlardan bir tanesi Flash'tan önceki resimlerin ayarlanması kısmı. Bir de Flash'ı aldıktan sonra kodlaması, bu uygulama haline getirilmesi kısmı. Biz tabii ki doğal olarak bunun ikinci kısmını anlatacağız. Çünkü işin birinci kısmı biraz donanımsal araçlara ihtiyaç duyuluyor. Tabii ki işin birinci kısmının da mantığını kısaca bir anlatalım. Burada gördüğümüz gibi bunu 360 derece herhangi bir nesneyi çevirebiliyoruz. Tabii ki bunu x ekseninde de y ekseninde de, yani dikey olarak ve yatay olarak da arkadaşlar yapabiliyoruz. Şimdi buradaki tabii ki espri aslında şey şu. Burada her bir çevirdiğimizdeki arkadaşlar gördüğümüz şey aslında bir bitmap. Her biri için bir bitmap, yani bir resim dosyasından ibaret aslında buradaki yaptığımız uygulama. Örneğin dikey olarak burada 4 tane kademe var. Yani en alttaki kademe, bunun bir üstü, bir üstü daha ve en üstü arkadaşlar. Gördüğümüz gibi en üst kademe ve bir altı, onun bir altı ve en alt kademe arkadaşlar. Dikey olarak 4 kadememiz var. Yatay olarak da bu 4 kademenin her birini 360 derece çevirebiliyoruz. Tabii ki 4 kadememiz var dedik. 3D Rotation kısmına, klasörüne girdiğimizde sevgili dostlar bizim 4 tane klasörümüz var. C01, C02, C03 ve C04. Bunların da her birinin içinde 25 tane resim var arkadaşlar. 25 tane JPEG dosyası var. Örneğin bunlara ben ilk klasördeki resimlere bu şekilde bakıyorum. Gördüğümüz gibi her bir açı aslında bir JPEG dosyası, bir resim dosyasına ibaret. Tabii ki C1'in ilk resim dosyasını açık bırakıyorum ve C2'nin ilk resim dosyasını açıyorum arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi arabanın aynı açısının sadece dikey olarak kaydırılmış hali aslında. Yani dikey olarak her bir kademeyi ayrı bir Klasöre ben topladım ki işim daha rahat olsun arkadaşlar. Gerek 3 boyutlu programlardan bunun çıktısını alalım. Gerekse de gerçek hayattaki bir nesnenin resimlerini çekerek bunu yapmak isteyelim. Dikkat etmemiz gereken en önemli şey çekeceğimiz kameranın sabit olması, nesnenin arkadaşlar belirli açılarla çevrilmesi gerektiği. Bu önemli bir ayrıntı. Yani gerçek hayattaki bir nesnenin biz elimizde fotoğraf makinesi etrafında 360 derece dönüp resimlerini çekip bilgisayara aktararak burada istediğimiz uygulamayı yapamayız arkadaşlar. Resim sayısı niye önemli? Resim sayısı önemli çünkü tabii ki düşündüğümüzde 12 tane resim ile 360 dereceyi tamamlamak var. 36 tane resimle 360 dereceyi ya da 70 tane resimle 360 dereceyi tamamlamak var arkadaşlar. Tabii ki resim sayımız ne kadar, resim dosyası sayımız ne kadar çok artarsa uygulamamız da o kadar smooth, o kadar gerçekçi olacak arkadaşlar. Eğer biz 10 tane resim dosyasıyla 360 dereceyi tamamlarsak her bir mouse'umuzu kaydırdığımızda resimlerimiz arasında çok fazla derece, çok fazla açı farklılığı olacağından dolayı çok da smooth ve çok da gerçekçi bir uygulama yapmış olmayacağız arkadaşlar. Bu yüzden resim sayısını biraz da yüksek tutmakta fayda var. Tabii ki resim sayısını yüksek tutarsak da dosya boyutu anlamında bir fazlalık söz konusu olacak. Tabii ki bunun tam bir ortasını bulmak gerekiyor arkadaşlar. Ortası için de örneğin 24 tane resim ya da maksimum 36 tane resim gibi bir sayı bizim için kafi. Hem dosya boyutu açısından hem de objenin somutluğu açısından, döndürmenin gerçekçiliği açısından 24, 25 ya da 36 gibi rakamlar bizim için kafi. Bu kadar bilgi verdikten sonra sevgili dostlar artık nasıl uygulamamızı, JPEG'lerimizi hazır ettikten sonra nasıl Flash'ta bu uygulamayı hazırlayacağımızı görelim. Bu dersimizde